Oo, gece oluyor. Hemencik zombi avlamaya başlayabilirim. Zombi babalarımız nerede acaba? Arkadaşlar, acaba zombi babalarımız nerede? Bir tane güneşe vurdum. Arkadaşlar. Vuruyorum arkadaşlar, güneşe vuruyorum. Şimdi bugün zombi avlayacağız. Hop. Başka kimseye vurmak yok. Sadece zombilere vuracağız arkadaşlar. Evime gelen giden yok mu? Uy, sen ne tatlı şey seviyorsun öyle. Seni lava atsam ne güzel.
Sen niye böyle garipsin ya? Oruçlu olduğun için mi? Oruçlu olduğum için mi?
Ya ne? Oh my god. Benden okçuluk olan bir tane daha. Geliyorsa adam. Zombi kılığına giren ne kadar çok kişi var. Babana gel. Biz sanki kötü okçuluk yapıyoruz lan. Seni görmedim mi sanıyorsun? Arkadaşlar, öncelikle size söyleyeyim. Ben iyi, iyi okçuluk yaparım. Buradan bir şey mi geçmişti? Özür dilerim amca. Aha. Ona la. Ona ilk önce amca. Ona ilk önce amca. Ona ilk önce amca. O ne? Ona ilk önce amca. Ona. Ona ilk önce amca. Benim biraz eve gidip dinlenmem lazım arkadaşlar. Yoksa böyle olmaz. Tam kimse yok. Arkadaşlar, burası benim evim. Ve sahibinden aldım bu evinin. Arkadaşlar, hatırlarsanız sahibinden ben buraya girmiştim. Habersiz. <coughs> Ama artık bu evi satın aldım. Onu kovdum.
Ve arkadaşlar elimdeki her şey aynı o videodaki. Bakarsanız görürsünüz.
Yazdık.
Ana, benim evimde ne işim var? Ah be. Göremiyorum ki. Şu örümceği göremiyorum. Ha. Böyle olur. Tek atarım. Onu öncelikten söyleyeyim. Biraz ok gel.
İstanbul.
<coughs> Biraz ya video çekiyorum baba, sessiz ol.
Öksürüp durma lan. Özür dilerim. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar biraz ok çalışayım. Keşke biraz daha uzağa gidebilsem. Ben çalışma masasının orada mıyım ya? Buradan çok iyi görüyorum.
Geliyor, kapat.
O zaman dur.
Aşağı aşağı aşağı.
Tamam, şuradan gidelim. Oha! Ta oraya mı gitti lan? Ben de kapıya girdi sandım ha.
Ya şurada şunu. Bu bile götüne giriyor. Ben anlamadım oğlum. Sana ne, sana ne? Sana ne, sana ne?
Biraz geri gidelim.
Ya sen
Biraz daha. Ha. Ha, bu sefer oldu.
canını şarja koyacağım şimdi.
Bu havada duruyor. Yok, geri gitti. <coughs> Çalışma masamda biraz çalışsak mı?
Deniz, hemen videonu bitir, gidiyoruz.
Tamam arkadaşlar. Yatıyorum. Ve sabah olunca videoyu kapatıyorum.
Pantolonum nerede?
Ve arkadaşlar sabah oldu. Zombi ya da canavarlar avlayabildim arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.